Enes sen çıkma oğlum ha. Arkadaşlar bunlar üç kardeşler ortada kalmışlar. Lütfen bunlara mama yardımı yapalım. Üçü de yetim, anneleri bakmıyor. Lütfen biraz duyarlı olalım.
Peki ben bakayım.
Ben bakayım, bana verin. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> He, bak bunlara ben bakıyorum. Ne olur lütfen bir eldesiz bana atın. Bak.
Elə söyleme yanlış anlar. Gel sen ne yapar?
Bak oluşum, oluşum mamaz bitti. Hani kardeşlerin nerede? Anne bak bak arkadaşlar görüyorsunuz. Bak bunlar ortada kalmış. Sokak çocuğu olmuşlar. Lütfen bunlara bakalım. Hani o bir kardeşizdir de. Be Aa, beyaz olan da geldi. Bak bu da o bir kardeşleri. Lütfen bunlara mama yardımı yapalım. İsterseniz isterseniz I B A N'ımı atayım, yollayın. Bak bir kardeş budur. İki kardeş de buradalar. Anneleri bakmıyor.